Cumhuriyet Halk Partisi Çorum İl Başkanı Mehmet Tahtasız, yıkılan eski Devlet Hastanesi'nin önünde kentin sağlık problemleri ve genel sorunları hakkında basın açıklaması yaptı. Basın açıklaması sonrası hastaneden randevu alamayan vatandaşlara da söz veren Tahtasız, insanların randevu almak için siyasilere mecbur bırakılmaması gerektiğini söyledi.
Çorum Devlet Hastanesi'nde bazı branşlarda hiç doktor yok. Yok. İlçelerde hiç yok. Yani şu hastaneyi kapatmayın dediğimizde kapatmasalardı burası bizim Çorum'umuzun yükünü alacaktı.
Benim eşim kalp hastası. Buradaki doktorum ben bir film için Ankara'ya gönderiyor. Ankara'daki doktor da bana 3 ay sonra sıra veriyor. Benim eşim şu anda acılar içinde, sancı çekiyor, ağrı çekiyor. Ben ne yapmam lazım? Özel hastaneye mi gideyim? Param yok. Ben fakir bir emekliyim. Ben bunun için ne yapmam lazım? Bana yol göstersin. Sayın Cumhurbaşkanım burada diyor ki Hitit Özel Araştırma Hastanesi, Hitit Özel Araştırma Hastanesi'nde nasıl diyor film yoktur diyor. Ankara'daki doktor bana buraya sevk ediyor tekrar geri. Bana da 3 ay sonra sıra veriyor. Onun için ben mağdur durumdayım.
Bir de sayın kardeşlerim, ben %60 engelli raporu almış 4 yıldır engelli bir bayanım. Durumumuz Allah'a şükür emekli, yine iyi kötü gelirimiz var. İşkura başvurduğumda tamam diyorlar, iş veririm sana. %60 engelim olduğunu öğrenince işe de almıyorlar. 4-5 yıllık bir geçmişim var, çalışmışlığım var. Şimdi engelli maaşı alayım diye başvuruyorum. Eşin emekli. O yüzden sen engelli maaşı alamazsın. Eşim ayrı bir birey, ben ayrı bir bireyim. Ve vücut bütünlüğümü %60 kaybetmiş bir insanım. Evde de huzurum olmuyor. Ev işi yapamıyorum. 4 yıldır eşim, söyleme sahip aileyiz. Eşim yıkıyor beni ve eşim giydiriyor. Ben ev işi gerçekten de yapamıyorum. Oturuyorum sürekli. Ha, üzülüyor muyum? Allah'tan gelen dert bu.
İsmim Hasan Güner. Hastanemize gittiğimde onkoloji uzmanı ben bakmam dedi. Resmen ister valiye git dedi, ister başhekime git dedi. Kime başvuracağım ben? Ankara'da diyor ameliyat olmuşsun diyor. Oraya git diyor. Ver benim yol paramı. Ben emekliyim.
Bakın anjiyo olacak bir vatandaş randevu alamıyor. Ben size samimiyetle söyleyeyim, her gün en az 4 ya da 5 tane hastanın randevusu için uğraşıyoruz. Yani biz insanlar siyasilere mecbur kalmamalı. Ki emmi dayı bulmak için uğraşmamalı. Hani 182 diyorlar. Buradan arayın. 182'den randevu alabilirseniz ben bütün sözümü geri alacağım.
Yok.
Ama maalesef bu Türkiye'de de böyle, Çorum'da da böyle. 182'den randevu alınmıyor. Vatandaşlar siyasilerden ya da emmi dayı ya da işte gücü olanlardan yardım dilemek zorunda kalıyorlar. Kulu, insanı kula kulluk ettirmek durumunda bıraktılar. Bu gerçekten kanayan bir yara.